Selamlar dünya güzellerim. Bugün sütlü balık tarifiyle geldim. Süt ve balık aynı tarifte. Enteresan değil mi? Çünkü sizi İzmir'e götürüyorum. O zaman başlayalım. Balık malzemelerinin tamamını tencereye alıyoruz ve haşlıyoruz. Sonra soğuması için bırakıyoruz. Bu sırada beşamel sosunu ayarlıyoruz. Haşlanan balıkların suyunu süzeceğiz. Ben havuçları da içine koydum. Üzerine mantar ve sarımsaklarını göndereceğiz. Ben taze biberiye kullandım. Kullanmasanız da olur. Hazırladığımız beşamel sosu üzerine güzelce her yerine gelecek şekilde yayacağız. Üzerine kaşar peynirini gezdireceğiz. Sonra da önceden ısıttığımız fırında üzeri kızarana kadar pişireceğiz. İsterseniz sıcak, isterseniz birazcık ılınmış şekilde <laughs> servise gönderebilirsiniz. Burada tabii ki en önemli kriterimiz balığın çok taze olması. Ben güvendiğim bir yerden alıyorum. O yüzden alırken muhakkak e, sütle pişireceğinizi söylemeniz gerekiyor. Öptüm.